Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Merhabalar. Öncelikle simetri hastalarının ruhuna bir el Fatiha diyorum bu arka <laughs> planda, bu düzensizlikte. Ama güneş yok ve benim sevdiğim açıdan video çekemiyorum maalesef. Ben geldim. Böyle iki ayda bir geliyorum ve sürekli sürekli burada olacağım diyorum ama iki ay olmuş diğer <laughs> videoya atalı. Biraz kişisel bir video aslında. Birazcık bahanelerimi sıralayacağım. Ondan sonra asıl konuya geçeriz. Karantina geldi. Ben de geri geldim açıkçası. <laughs> Hani başka uğraşacak bir şeyim olmadığında buraya dönüyorum gibi gözüküyor ama aslında öyle değil. Anlatacak bir şey bulmak benim için zorlaştı. Hani hmm, özgüveni çok yüksek bir insan değilim. Böyle bilmediğim konuda çatır çutur konuşamam. Gerçekten biliyorsam anca burada size anlatabiliyorum. Onu da hani bitirdim gibi geliyor. İşte stajlarımı anlattım. Bir iki eğitim anlattım. Bildiğim bir iki konudan bahsettim. Ee, böyle <laughs> kaldı gibi oldu. Ama tabii ki burası böyle kalsın istemiyordum. Ama mental olarak çok yorgunum. Gerçek bir sosyal medya bağımlısıyım. Bunun hakkında konuşacağım bugün de. Ama artık beynim böyle kusabilseydi kusardı gerçekten fiziksel olarak. <sighs> Garip bir iki ay geçirdim açıkçası. Bu iki ayda hayatım çok demeyeyim ama değişti. Bunlardan dolayı da ne YouTube'a ne LinkedIn'e hiçbir yere içerikle falan açıkçası uğraşamadım. Beklediğim şeyler vardı. Olmadılar. <laughs> Hani o yüzden aslında değişen çok bir şey yok olmadıkları için ama benim hayatımın normal sürecini etkiledikleri için o sırada hiçbir şeye yetişemedim. Bir videoyu falan düşünemedim, video çekmeyi. Dopamin detoksu diye bir video çekmiştim. O videoda işte nasıl yapılır, nedir, neden yapılır gibi anlattım bunu aslında. Um, ama şey var ya, terzi kendi <laughs> söküğünü dikemez. Ben bu konuyu ilk gördüğümde çok beğenmiştim. Çok böyle bir iki gün bir araştırma yapıp direkt bir videosunu çektim. Biraz denedikten sonra. Ama ben bunu tam anlamıyla düzgün bir şekilde hiç uygulayamadım. Çünkü gerçek bir, dediğim gibi, sosyal medya bağımlısıyım. Ve artık kafam bahsettiğim gibi yani hiçbir şey kaldırmıyor. Çok yorgun hissediyorum kendimi. Sürekli ekrana bakıyorum. Ekrana bakmaktan başka şansım yok çünkü dışarı çıkamıyorum. Ya da çıkınca mutsuz oluyorum. Hani çıkmamı kısıtlayan dünyanın genel hali dışında bir şey yok da. Benim ailemin yaşları fazla ve hani bana bir şey olacağını düşünmüyorum ama onlar için bayağı korkuyorum. Bu böyle yabancılar rant diye bir video yapıyorlar. Bunun tam Türkçesini aradım aslında. Direkt başlığa onu koyacaktım da. Tam Türkçesi yok ama hani laf Fazlalık mıydı? Ne? Çok güzel çeviriyor Google Translate onu. Laf kalabalığı. Heh, <laughs> laf kalabalığı olarak çeviriyor ama tam Türkçesini bilmiyorum ama ben bunu hayıflanmak diyorum. Gelip biraz hayıflanmak işte, of şu kötü bu kötü, şu iyi bu iyi, keşke böyle olmasaydı diye. Şimdi en baştan başlamak gerekirse bu kanalda ikisinin de videosunu görebilirsiniz. İki tane vakfa, derneğe başvurmuştum. İkisinden de son aşamalara doğru reddedildim. Hele Girişimcilik Vakfı'nda en son aşamada elendim. Ve bu beni bilmiyorum aslında iyi geçmemişti mülakat. İkisinde de mülakatta elendim ve ikisinde de yani konuşmam çok garipti. Ben de kendime <laughs> yakıştıramadım ve olmayacağını ikisinde farkındaydım ama böyle olumlama yolluyordum etrafa, <laughs> evrene ki belki olur, belki bir şeyler güzel gider diye. Kendi e, performansımdan da memnun değildim zaten. O yüzden o tarafta böyle şey bir hissim yok yani. O an beni nasıl almazsınız falan değil. Ama hayırlısı dediğim şeye inanan biriyim. Olmaması belki benim için daha iyi fırsatların, daha iyi şeylerin bir anahtarı olabilir. Umarım öyledir. <laughs> Umarım olmamasının bir sebebi vardır. Öyle onları bekliyordum ve onlar olurken de böyle onların süreçleri beş altı aylık süreçlerde, daha önce görmediyseniz, bilmiyorsanız ve bir emek veriyorsunuz yani. İşte videosunu çekiyorsun, mülakatına giriyorsun, mülakatına girmeden hazırlanıyorsun, araştırma yapıyorsun vesaire. Onun verdiği böyle bir mutsuzluk demeyelim buna da. Ya umutlandığınız bir şeyin olmaması. Hani bir planım yoktu, belli bir şeyim yoktu ama şey, hayallerim vardı deyip <laughs> ağlıyormuşum. Hani yok da kendimi orada görmeyi isterdim ve olmadı. Öyle söyleyeyim. Bir şey kaybetmedim ama kazanmadım da ve kazanabilirdim diye bakıyorum. Onlardan gelen redlerle de böyle bayağı bir kendimi saldım diyebilirim. Hmm, tam tersi <laughs> hırslanıp nasıl beni almazsınız, ben çok çalışıp sizi pişman edeceğim kafasına girmem gerekirdi. Normal Seray olsaydı ama çok yoruldum artık evde olmaktan, sürekli dijital bir şeylerin başında olmaktan, ekran süremin on saatleri bulmasından, sadece telefon bu arada, bir de bilgisayar var üstüne. Hani ne diyebilirim ki, çok yoruldum bundan. Ha bitti artık, hiçbir şeyle uğraşmayacağım, lanet olsun yatacağım değil bu tabii ki ama biraz dinlenmeye ihtiyacım var, sadece öyle söyleyebilirim. Bütün sosyal medya hesaplarımı sildim. Çünkü ben kendimi karşılaştırıyorum. Gerçekten iyice e, deliriyorum galiba, bilmiyorum. İnsanları görüp başarılarını, şeylerini falan eskiden çok etkilemezdi beni. Hani görüp e, takdir etmeyi bilirdim ama artık bir şeylerden bir red de yiyince şu ana kadar biraz onay almaya alışmıştım açıkçası. Çünkü iyi gidiyordum. İstediğim şeylere genel olarak ulaşabiliyordum. Biraz red deyince hani onun bende bir etkisi oldu. Hani bak o bir şeyleri yapmış, sen yapamamışsın gibi böyle bir iç ses beni <laughs> ele geçirmeye başladı ve bundan hiç memnun değilim.
Yani zaten vardı ama çok büyük oranda susturabiliyordum. Çünkü elimde net bir başarım vardı. Şimdi böyle bir de üstüne red yiyince o sese resmen şey malzeme <laughs> vermiş oldum mu diye ne diyeyim. Sanki farklı birinden bahsediyorum. Bilmiyorum, sizde de vardır ya böyle bu konuda olmasa da bir şeyleri olumsuz gösteren bir iç ses. Bu aralar bende biraz fazla sesi çıkıyor ve bu beni tembelliğe, yani tembellik demeyeyim de yani hiçbir şeyle uğraşmama isteğine itiyor. Ve böyle biri değilim. Böyle biri olmak istemiyorum. O yüzden sosyal medyaları artık sildim ve insanları görüp kendimi karşılaştırmak istemiyorum. Farklı bir şeylerle uğraşmayı planlıyorum. Mesela yazılıma döneceğim ama artık o benim kafamı çok meşgul eden ve beni çok yoran bir konu. Veya ikinci bir dil, hani Almanca, İspanyolca falan hani hep düşünüyorum. İlk adımları atıyorum ama orada kalıyorlar. Onlar yerine daha uzak olduğum ama hep öğrenmek istediğim şeyleri öğrenmeye karar verdim. Mesela ekonomi hakkında bir kitap sipariş ettim. Ekonomi yüz bir. Hiç anlamam. Bilmem gerekiyor ama gerçekten iktisada giriş almıştım aslında ama unuttum hepsini. Bu da yine ekonomiye girişle ilgili bir kitap ve biraz daha hatırlayıp bu konuda bilgim olsun istiyorum. Coğrafya. Coğrafya konusunda inanılmaz bir cahilliğim var. Hiç sevmem şeyimden beri, liseden beri. Ee, ihtiyacım da yok genel manada ama hani genel kültür olarak çok eksikliğini çektiğimi hissediyorum ben. Mesela böyle farklı konularda çalışmaya karar verdim. Bir yandan bu arada ben haftada iki gün Akbank'ta çalışmaya devam ediyorum. Onda bir değişiklik yok. Ama okul beni hiç zorlamıyor şu an. Hmm, online olmasının verdiği şeyle hani gitmiyorsun etmiyorsun. Aa, hocalarımız anlayışlı. Onlara buradan çok teşekkür <laughs> ediyorum. Çok anlayışlılar. Aa, birkaç okulun yani yok fiziksel olarak sınavlara çağırdığını falan gördüm. Farklı farklı şeyler. Mutluyum o yüzden okulumun zorlamaması. Ama okul zorlamayınca da şöyle bir şey oluyor. Bu sefer hani bir okul var. Normal şartlarda hayatımızda hani online olmadığını varsayalım. Hani o sizi hep bir kafanızda ilk önceliğiniz okul ve kendinizi hep ona göre şartlayıp ona göre planlarınızı yapıyorsunuz. E, okul olmayınca <laughs> ne olacak şimdi? O yüzden onun boşluğuna düştüm ve hani bunların şimdiye kadar bahsettiğim bu vakıfların başvuru süreçleriyle uğraşarak, onunla bununla işte sağdan solda bir şeyler yaparak uğraşırken e, boşluğunu doldurabiliyordum ama şimdi onlar da gidince ve ben sosyal medyadan da o boşluğu doldurdum, diğer etken olan sosyal medyadan da çok sıkılınca böyle bir bütün gün oturup duvara bakasım var <laughs> yani yapacak hiçbir şeyim kalmadı gibi. Dediğim gibi haftada iki gün Akbank'ta çalışıyorum. Çarşamba, Perşembe. Onun dışındaki günlerim genel olarak baktığınızda düzenli üç beş toplantı hariç boş yani. İşte farklı eğitimlere katılıyorum. Aslında hani onlar var, yok değil ama O dedim ya hani okul öyle bir öncelik oluyor ki çok zamanınızı kapladığı için ve kafanızda hep ona göre plan yapıyorsunuz. Ben de şu an o eksik. Onun şeyini çekiyorum, eksikliğini. Ama illa bir şeye ihtiyaç duymadan da plan yapabilmeliyim. Ona alışmak için dediğim gibi farklı konularda ders, ders çalışmak demeyelim de bunu hani genel kültürümü arttırmak için çalışmaya karar verdim. Kitap okumayı yani unuttum. Azalttım falan değil yani hani az okuyorum değil. Resmen unuttum <laughs> kitap okumayı. Ee, ona geri dönüyorum. Hani doldurmak istiyorum bu boşlukları çünkü ekran kaydırmaktan inanılmaz sıkıldım artık. <laughs> Gerçekten hani fenalık geldi. Rüyamda görüyorum artık şey sosyal medyada gezindiğimi. Dün gece oldu bu. Dün sildim uygulamaları telefonumdan. Sabah uyandım şey kaydırıyorum rüyamda. Instagram'da mıydım, LinkedIn'de miydim <laughs> hatırlamıyorum. Bu zaten dünyanın genel hali beni çok mutlu etmiyor. Evet, değişime açık olan, değişime adapte olabilen kazanır falan filan. Ama çok ani bir değişim ve ben bunu o kadar ilk zamanlarki gibi iyi kaldıramıyorum ve artık bunun için de kendime yüklenmeyeceğim. Ben de insanım. Sıkıldım yani, bunalıyorum. İsyan ediyorum. Yeter <laughs> evde durmaktan. Evde durmaktan değil, insanlarla iletişimi yüz yüze sağlayamamaktan ben çok yoruldum. Çok dışa dönük bir insanım. Ve bu hayatım boyunca benim için hep artı bir şeydi, hep iyi bir şeydi. Hani işte sıfırdan bir ortama girip konuşabilmek, edebilmek. Ama şimdi hani insanlarla sohbetle kendimi şarj edebilen biriyim. Yeni bir şeyleri bir insandan öğrenmeyi seven bir insanım falan. Yani dünya tarihinde dışa dönük bir insan olmanın eksi olduğu tek döneme <laughs> denk geldim. O beni çok yoruyor mesela. Hani konuşmayı, sohbet etmeyi, iletişimde olmayı çok severim. Yüz yüze insanlarla temaslı olmayı falan. O yok. <laughs> Hani ve bir, bir, bir buçuk aydır da hani açıkçası özel hayatımda da zor bir dönemdi benim için. O yüzden ele gelir bir şey dokunur hiçbir şey yapmadım diyebilirim. Hani o işte çalışmak, toplantılara katılmak falan, hani onları tabii yerine getirdim ama rutin, rutin alışkanlıklarım ya da rutin sorumluluklarım dışında bir şeyler yapmayı seven biriyim zaten. O yüzden burası da var. Ama hani yapmadıkça, yattıkça insanın yatası geliyor. Yattıkça mutlu olmuyorum, mutsuz da olmuyorum. Böyle çok stabil bir hayat. Buna bir dur demek için bu videoyu çekiyorum. <laughs> Hiç sanatla falan da alakası olan bir insan değilim. Genel kültür açısından onu da arttırmak isterim bu arada. Buna bir e, kitapçık gibi bir şey almışım bir yerden, bir katalog daha doğrusu. Orada gördüm resimleri. Hoşuma gidenleri kestim. Zaten baktığınızda dönemlerin ve sanat akımının diyeyim hepsinin farklı farklı olduğunu ve aslında birbirleriyle <laughs> aşırı uyumsuz olduğunu da görebilirsiniz de ben hoşuma gidenleri, çoğu tanıdık olanları falan aldım. Kendime böyle bir şey hazırladım. Çünkü en çok ışık burada var. Yani odam o kadar karanlık ki <laughs> asla bir video çekmeye uyumlu değil. Bir de bundan bahsedeyim, mükemmelliyetçi olmak.
Güldüğümüz bir şey aslında insanlar ben mükemmelliyetçiyim dediğinde. Hatta bahsedeceğim şey belki mükemmelliyetçiliğe girmez. Bende biraz şey var. Mesela ışık kötü diyelim ki. Ama konuşacağım bir konu var. Video çekmek istiyorum ama ışık kötüyse ben o videoyu asla çekmiyorum. Veya bir şey öğreneceğim diyelim ki. Öğreneceğim şey gerçekten çok iyi öğreneceğime inanmıyorsam hiç başlamıyorum. Yani hiç başlamamama sebep olan bir yönüm var. Bunun adı mükemmelliyetçilik mi değil mi bilmiyorum. Çünkü mükemmelliyetçilik deyince iyi bir şey gibi geliyor kulağa. Hani işte yaptığım şeyin en iyisini yaparım. Ben en iyisini yapamayacağıma inanmıyorsam bulaşmıyorum. Ve bu beni bir sürü şeyden alıkoyuyor aslında. Hani ilk başta kulağa ay hani tabii ki kaldıramayacağın sorumluluğu alma gibi geliyor olabilir ama hiç öyle değil. Hani bu sefer beni bir şeyleri öğrenmekten, bilmekten alıkoyuyor ve bu hiç hoşuma giden bir şey değil. O yüzden artık <laughs> gayet kötü gözüken arka planlarla da video çekeceğim. Buna bir dur demek istiyorum. Kendime kitap hedefleri koydum. Bu videoda o kitapları göstermeyi çok isterdim ama tam olarak tripod o <laughs> kitapların üzerinde şu anda. Resimlerini koyayım ekrana. Bu kitapları okumayı planlıyorum. Hepsini bitiremesem de önemli değil artık. Hedef koyup aa ben bunu yerine getiremeyeceğim deyip yatmaktansa yani yarısını da bir hedefin yarısına da gelebilmenin normal olduğunu kendime anlatmaya çalışıyorum. Kendim üzerine yoğunlaşacağım bir ay olacak sanırım. Umarım başarılı olabilirim çünkü dediğim gibi bu dünyanın bu halinden maalesef çok mutlu değilim. İlk başta benim için çok iyiydi bu YouTube'a başladığım. İşte stajlara giriyorum, oradayım, buradayım. Her şey çok güzeldi ama <laughs> sonradan geldiler yani böyle <laughs> olumsuz etkileniyorum şu anda. Yani sosyal medyadan kaçmak da ne kadar mantıklı bilmiyorum. Şu an var olabileceğim tek platformlar onlar, yani dijital olduğu için belki de yanlış ama bu molaya gerçekten ihtiyacım var. İşte onlar yokken burada olmayı ve videolar çekmeyi planlıyorum. Genelde videolarımın, hani bir video çekiyorsam karşımdaki insana yararlı olsun diye, izleyen insan bir şey alsın bundan diye çekerim. Öyle seviyorum. Ama bu tamamen kendim hakkında, dediğim gibi hayıflanma rant videosuydu. Böyle kendi kendime konuştuğum, sohbet ettiğim videolar da olacak. Bunların izlenmeleri <laughs> çok düşük olacak muhtemelen ama artık onu da düşünmek istemiyorum. İşte dedim ya hani başarılı olsun ya da olmasın bir şeyler yapmış olmak istiyorum. Buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Bu kadar kişisel olarak tamamen benim hakkımda olan bir şeyden ilk defa konuşuyorum ama bence genel olarak bu arada herkese bir yorulma geldi. Benim çevremde görüyorum en azından bunu. Um, bende de aynısı var. Siz böyle düşünüyorsanız ben düşüncelerimi aktardım. Zaten annemler ses yapmaya başladı, artık <laughs> kapatmam gerekiyor. O da var bu arada, video çekememem de ev. Kendi odam olmasına rağmen duvarlar incecik, yani kağıt gibi. <laughs> O yüzden çok fazla ses oluyor. Dışarıda ses olunca çekemiyorum. O olunca bu olunca artık optimal...
Ben tam son sözlerimi söylerken hafızam bitmiş ve video kapanmış. Diyordum ki optimal ve mükemmel koşulları beklemeden video çekeceğim artık. Kendinize çok iyi bakın. Mandalina falan yiyin. D vitamini için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.